Kadın olmak mı kolay, erkek olmak mı?
Kadın olmak kolay abi bu hayatta. Kadınlar gelirlerini erkeklerden sağladık- sağladıkları için pek bir yaptıkları bir şey yok. Ee, erkekler sabah sekiz akşam kaçta girdikleri belli değil. Erkekler sürekli yani bir iş peşindeler, bir meslek öğrenme, bir iş yapma peşindeler. Genellikle yani erkekler zor kısımda bu konuda, kadınlar kolay. Yani diyeceğim şu ki abi, erkeklerden zor bir şey yok yani erkek olmaktan başka. Kadınlar da yatmaktan başka bir şey yapmıyorlar. Bunu demek istiyorum abi, başka bir şey yok.
Sizler ne düşünüyorsunuz?
Abi yani şimdi gelirin birçoğu erkeklerden olduğu için kadınlara fazla bir şey düşmüyor yani. Akşam mesela işten geliyoruz abi.
Kadının yaptığı bir şey yok abi. Kadın çıksa da dışarı paranın geleceğini biliyor yani. Erkek ama o dertte değil. Erkek ne iş yapsam da nasıl para kazanırım derdinde. Yani kadınlar için hayat kolay. Bir erkek takar koluna, parası varsa tamam zaten. Onun hayatı yürüdü abi. Erkek ama öyle bir şey değil. Erkek e, sürekli bir şey peşinde ya. Bir iş peşinde. Bir kadın her türlü bulunur abi. Yeter ki elinde bir mesleğin olsun. Bir iş yapmak iste. O seni buluyor. Ama kadın ki önüne kim gelirse zaten ben onayım diyor. Parası varsa bir de baş tacı abi onun için. Böyle abi.